Merhaba, geçen hafta Fourier dönüşümünden konuşmuş ve sonunda da demiştik ki her işaretin Fourier dönüşümünü alamayız. Bir işaretin Fourier dönüşümünü alabilmek için elimizde adına Dirichlet koşulları denen bir yeter koşullar vardı. Ama gerek koşullarımız yoktu. Bunun anlamı Dirichlet koşullarını sağlayan her işaretin Fourier dönüşümü alınabilirken koşulları sağlayamayan işaretlerin bazılarının Fourier dönüşümü alınamıyor demek idi. Şimdi sorumuz şu, bu haftaki başlangıç sorumuz. Dirichlet koşullarını sağlamayan xt işaretinin spektrumunu nasıl hesaplarım? İşte Fourier dönüşüm denklemimizi hemen buraya yazdık. Sol tarafa yanında da Dirichlet koşulunu ihlal eden xt'nin durumunu özetlemiş olduk bir anlamda. İşte mutlak değer xt dt'nin integrali sonsuz ise dördüncü koşulu sağlamıyor idi. Şimdi xf'in mutlak değerini alalım. Yani genlik spektrumuna bakalım. Xt'nin işte mutlak değer eksi sonsuzdan sonsuza xt e üzeri eksi j 2 pi ft dt oldu. Yalnız burada ufak bir düzeltme yapalım. Bakın buradaki bu büyük eşit değil, küçük eşit olacak. Onu kendi notlarınızda lütfen düzeltin. Toplamların mutlak değeri mutlak değerlerin toplamından küçük ya da eşittir kuralını burada işleteceğiz. Böylelikle hani mutlak değer xf küçük eşittir integral mutlak değer xt e üzeri eksi j 2 pi ft dt haline gelecek. Aynı düzeltmeyi bir sonraki satırda da yapacağız. İşte xf küçük eşittir mutlak değer eksi xt dt'nin eksi sonsuzdan sonsuza integrali olacak aslında burası. E üzeri eksi j 2 pi ft'nin genliği 1'e eşittir. Yani kosinüs teta artı j sinüs teta diye açarsanız kos kare teta artı sin kare teta 1'e eşit. Şimdi eğer mutlak değer xf küçüktür sonsuz çıkıyor ise hani xt'nin mutlak değerinin integrali sonsuz olduğu halde bu işte Dirichlet koşulunu sağlamadığı halde Fourier dönüşümü alınabilen işaretleri gösterir ama mutlak değer xf eşittir sonsuz çıkıyorsa dönüşümü alamadık anlamına gelir bu. Bir de geçen hafta şey söylemiştim. Hani Dirichlet koşullarına uyan işaretler bulmak nispeten zordur. O yüzden zayıflatılmış Dirichlet koşulları da iş görür. Orada da hani dördüncü koşulu şöyle güncellemiştik. Xt'nin mutlak karesinin eksi sonsuzdan sonsuza integrali sonlu olmalı ve bunun aynı zamanda işaretin bir enerji işareti olması gerektiği anlamına geldiğini de söylemiştik. Demek ki bu tanım, yani Fourier dönüşümü güç işaretlerinin bir kısmını dışarıda bırakıyor.
Güç işaretlerinin de spektrumunu hesaplayabileceğimiz bir çözüm bulabilir miyiz? Bunu yapmak için dönüşüm formülünde bir ölçekleme terimine ihtiyacımız var. Şimdi dönüşüm formülünde, yani Fourier dönüşümü formülüne bir ölçekleme terimi ekleyeceğiz. İşte burada görüyorsunuz. Eksi sonsuzdan sonsuza integral xt e üzeri eksi sigma t bizim ölçekleme terimimiz çarpı e üzeri eksi j 2 pi f t dt. Şimdi ben bu ölçekleme terimini buraya koyarken sigma değerini öyle bir seçerim ki xt'nin mutlak integrali sonsuzken xt çarpı e üzeri sigma t'nin mutlak integrali sonlu hale gelir. Çünkü sonuçta ya ben buraya bir terim ekliyorsam o terimi amaçlarıma uygun şekilde eklerim zaten. Amaç benim hani bu işaretin Fourier dönüşümünü almayı alabilmemi sağlamaktı. Şimdi ne oldu? Xt her ne olursa olsun uygun bir sigma değeriyle beraber xt çarpı e üzeri sigma t Dirichlet koşullarını sağlayan bir fonksiyon haline geldi. Artık bunu şey yapabilirim, dönüşümünü alabilirim. Ama burada da şöyle bir durum çıktı. Artık bu xt'nin değil, xt çarpı e üzeri eksi sigma t'nin Fourier dönüşümü olur. Eğer hani yeniden düzenlerseniz şu ifadeyi, şu sigma e üzeri eksi sigma t ile e üzeri eksi j2 pi f t'yi birleştirip tek terim haline getirirseniz işte bakın xt'nin bir dönüşümüne yine ulaşmış oluruz. Şurada bakın integralin içerisinde xt var. Bir kompleks üstel bir şeyle çarpılmış, integrali alınmış. Aynı Fourier dönüşümünde olduğu gibi. Ama artık bu Fourier dönüşümü değil, bunun adı Laplace dönüşümü oldu. Laplace dönüşümünü işte bu şekilde icat etmiş olduk. Veya işte S dönüşümünü devre derslerinden de hani hatırlayacağınız işte büyük X S eşittir eksi sonsuzdan sonsuza xt çarpı e üzeri eksi st dt'dir. Ters dönüşümde hemen burada xt eşittir 1 bölü j2 pi limit omega sonsuza giderken sigma eksi j omega'dan sigma artı j omega'ya kadar integral xs e üzeri st ds'tir. Fakat tabii ters dönüşüm pratikte böyle alınmıyor biliyorsunuz. Hani xs'i ya basit kesirlere açıyoruz, bildiğimiz fonksiyonların s dönüşümlerine benzetiyoruz. Veya işte polinom bölmesi yapıp bir kuvvet serisi haline getiriyoruz vesaire. Ama ters dönüşümle hemen söyleyeyim, çok fazla uğraşmayacağız bu dersin içerisinde. Onu devre derslerine bir parça bırakmış durumdayız.
Şunu hemen söylemem lazım burada. Bu S değişkenim artık sigma artı J2pi F bir kompleks frekans değişkenidir. Daha önce Fourier dönüşümünde frekans değişkenim F'ti. Lineer yani doğrusal bir değişken, doğrusal frekans değişkeniydi. Yatay eksende bir boyutta gösteriyorduk. Veya omega kullanıyorduk. 2pi F, o da açısal frekanstı ama yine tek boyutluydu. Tek bir işte yatay doğrunun adı omega oluyordu. Kartezyen koordinat sistemimizde ama S artık kompleks bir değişken. Bunun bir reel bir sanal kısmı var. Reel kısmı sigma, sanal kısmı 2pi f olmak üzere. O yüzden S dönüşümünü aldıktan sonra bir işaretin Fourier dönüşümünde olduğu gibi bunu kağıda bir kere de çizmek mümkün değil. Ancak dolaylı yollardan farklı şekillerde göstermemiz gerekiyor bir işaretin S dönüşümünü. Şimdi Laplace dönüşümü Fourier dönüşümünün genel bir halidir. Eğer sigma yerine 0 koyarsanız Laplace dönüşümü Fourier dönüşümüne indirgenmiş olur. Fourier dönüşümünü alamadığımız bazı işaretler vardır ama artık onların da Laplace dönüşümünü alabiliyoruz. Çünkü Laplace dönüşümündeki şu S'in içerisindeki sigma ölçek parametresi sayesinde Dirichlet koşullarını sağlayacak forma getirebiliyoruz işaretimizi. Bir de burada hemen şunu da hatırlatmak istiyorum. Şimdi devre derslerinde Laplace dönüşümünü tek yönlü olarak görmüştünüz. Hani integral sıfırdan sonsuza doğru gidiyordu. Fakat haberleşme derslerinde çift yönlüdür Laplace dönüşümü. Eksi sonsuzdan sonsuza kadar integral alırız. Neden? Çünkü şimdi bir devreyle uğraşıyorsanız eğer devreye enerji verdiğiniz anda başlar zaman. Tam pratikte böyledir. Onun için de devre derslerinde incelediğiniz bütün işaret ve sistemler illaki sağ yanlıdır, nedenseldir. Her şey, her işaret xt çarpı ut gibi düşünülür. İşte o çarpı ut'den dolayı integrali eksi sonsuzdan başlatmanızın bir anlamı yoktur. Ama haberleşme dersleri devre dersleri kadar pratiğe yönelik değildir. Daha teoriktir. Onun için biz zamanı eksi sonsuzdan başlatırız. Bakın burada da işte tek yönlü Laplace dönüşümü var. Farkı nerede? İntegralin alt sınırı eksi sonsuz değil, sıfır. Bir şeyleri değiştiriyor mu? Evet, değiştiriyor. Onun da neleri değiştirdiğini az çok göstermeye çalışacağım. Yakınsama bölgesi diye yeni bir kavram var karşımızda. Fourier dönüşümünde böyle bir kavram yoktu.
Ama şimdi Laplace dönüşümüne geçerken dedik ki hani xt e üzeri sigma t mutlak integralini sonlu yapacak özel sigma değerleri var. İşte bu özel değerlerin oluşturduğu küme bizim yakınsama bölgemiz. Bu yakınsama bölgesinin içerisindeyken ancak Laplace dönüşümü alabiliyoruz. O yüzden Laplace dönüşümünün bir parçasıdır yakınsama bölgesi. Özellikle hani ters dönüşüm alacaksanız yakınsama bölgesini bilmeniz lazım ki işaretiniz sağ yönlü mü sol yönlü mü bunu görebilirsiniz. Şimdi devre ve sistem analizi dersinde mesela yakınsama bölgesini çok fazla düşünmüyordunuz. Çünkü orada her şeyi nedensel kabul ediyorduk. İşte bütün sistemlerimizi kararlı kabul ediyorduk. Çünkü yani pratik düşünürseniz eğer nedensel olmayan sistemler zaten gerçek dünyada fiziksel olarak yoklar. Ancak simülasyon yardımıyla çözebiliyoruz onları. Kararlı olmayan sistemleri de kullanmak mümkün değil. O yüzden incelediğiniz her tür sistemi nedensel ve kararlı kabul ediyorsunuz devre sistem analizi dersinde. Eğer bir sistemin nedensel ve kararlı olduğunu söylüyorsanız yakınsama bölgesini tayin ettiniz demektir zaten. Tamam mı? Onun için orada yakınsama bölgesi kavramı üzerinde çok durulmamıştır muhtemelen. Fakat biz dediğim gibi çift taraflı Laplace dönüşümü aldığımız için, yani biz haberleşme derslerinde kullandığımız sistemlerin ve işaretlerin nedensel olmak gibi bir şey olmadı, zorunluluğu olmadığı için biz hani yakınsama bölgesini o kadar kolay göz ardı edemeyiz. Yani buna çok basit bir örnek vereyim. Kullandığınız cep telefonlarındaki kameraların üzerinde uyguladığınız o hani filtreler var ya, hani böyle Instagram'a bir şey atmadan önce fışt yapıyorsunuz. Çamur gibi görüntü bir anda şey oluyor. Hani böyle Şakir Eczacıbaşı'nın elinden çıkmış gibi oluyor ya. İşte orada kullandığınız o filtrelerin çok büyük bir kısmı nedensel olmayan filtrelerdir ama dediğim gibi bunlar donanımsal yapılan şeyler değil, yazılımsal şeyler. Simülasyonla yapabiliyorsunuz. İşte ancak datanın tamamı elinizdeyse nedensel olmayan bir filtreyi çalıştırabiliyorsunuz ama görüntü işareti zaten size o özgürlüğü veriyor. Fotoğrafı çektiğiniz anda verinin tamamı elinizde. Üzerinde ne yaparsanız yapıyorsunuz. Neyse, bu da böyle bir şey olsun, ek bir genel kültür bilgisi olsun. En genel haliyle bir işaretin Laplace dönüşümü BS bölü AS şeklinde iki polinomun oranı şeklindedir.
<sighs> BS ve AS S'e bağlı polinomlar işte. AS'i de genellikle böyle 1 artı K1'den P'ye kadar AK çarpı S üzeri K gibi yazmayı severiz biz haberleşme tarafında. Devre tarafında böyle bir şeyimiz de yok, zorunluluğumuz da yok. Orada işte K0'dan P'ye kadar AK S üzeri K diye yazabiliyoruz. Şimdi şu BS polinomunu, yani paydaki polinomu sıfır yapan özel SI değerlerine XS'in sıfırları adını veriyoruz. Bu işte o özel S değerleri için eğer XS bir mesela şeyse, bir sistemin Laplace dönüşümü ise o sistemin kazancı orada sıfırdır. AS'i sıfır yapan SP özel değerlerinde ise işte 1 bölü 0 sonsuz, XS'in kazancı sonsuza gider. Yani oralar o noktalarda sistemin kazancı sonsuza gider, kararsız hale gelir sistemimiz. AS'i sıfır yapan bu değerlerin adı da kutuplardır. Bir sistemin ne olduğunu tarif etmek için sıfırlar ve kutuplar yeterlidir artık. Sıfırları, kutupları biliyorsanız zaten şu polinomları, BS ve AS polinomlarını yazabilirsiniz. Şimdi kutuplarda kazanç sonsuza gittiği için kutuplar yakınsama bölgesine dahil değildir. Hemen söyleyebiliriz. Yakınsama bölgesinin özellikleri neler? Birincisi, yakınsama bölgemiz işte S düzleminde sanal eksene paralel şeritler halindedir. Bir şerit halindedir. İşte sanal eksen dediğim J omega ekseni, düşey eksen. Az önce hani demiştim ya, S kompleks frekans değişkenimiz artık. Bunun bir reel bir kompleks parçası var. O yüzden artık Fourier dönüşümünde olduğu gibi frekans ekseni tek bir doğru halinde değildir. Bir düzlem halindedir. İşte yatay eksene S'in reel, düşey eksene de sanal kısmını yerleştiririz. Bakın mesela burada bir şey var, örnek var. Şu yeşille taralı olan kısım sigma büyüktür sigma sıfır şeklindeki bir yakınsama bölgesini gösteriyor. İkinci özelliğimiz yakınsama bölgesinin içerisinde, bunu az önce söyledim, hiçbir kutup yoktur. Kutupları içeremez yakınsama bölgesi. Fakat sıfırları içerebilir. Sıfırlar bize bir problem yaşatmıyor. İşaretim, hani kazancımızı sonsuza götürmüyor. Çünkü. Üçüncüsü, burada hemen üç tane minik tanım var öncelikle. Onları yapalım. Eğer t sıfırdan küçükken xt sıfır ise xt sağ yanlı bir fonksiyon olarak adlandırılır. T sıfırdan büyük eşitken xt sıfırsa sol yanlı olarak adlandırılır.
Eğer xt t sıfırdan küçük ya da büyükken sıfırdan farklı oluyorsa çift yanlı bir fonksiyondur diye adlandırılır. Şimdi eğer xt sağ yanlı bir fonksiyonsa yakınsama bölgesi en sağdaki kutuptan sağa yani sonsuza doğru çizilir. Eğer xt sol yanlı bir dizi ise yakınsama bölgesi en soldaki kutuptan sola doğru ya da eksi sonsuza doğru çizilir. Xt iki yanlı bir fonksiyon veya çift yanlı bir fonksiyon ise yakınsama bölgesi en içte duran iki kutbun arasında bir yerlerdedir. Şimdi eğer yakınsama bölgesi düşey ekseni içeriyorsa bu işte Laplace dönüşümü ile Fourier dönüşümü arasındaki şeyi de ilişkiyi de bir yerde özetliyor. Yani bu J omega ekseni ya da imajiner S ekseni yakınsama bölgesinin içerisinde kalmış ise XT'nin Fourier dönüşümünü alabiliyorsunuz. İşte sigma'ya 0 verdiğinizde XS'te XF'e dönüşüyordu. Eğer sigma eşittir 0 yakınsama bölgesinin içerisindeyse XS'te S yerine J omega koyduğunuzda Fourier dönüşümünü hesaplamış oluruz. Bunu az önce söylemiştim. İşte ters Laplace dönüşümüyle bu derste ilgilenmeyeceğiz. Bunun sebeplerinden bir tanesi de biz Laplace dönüşümünden ziyade Fourier dönüşümüyle ilgileneceğiz haberleşme derslerinde. İşaret işlemeye geçtiğimiz zaman zaten ayrık düzleme indirgediğimizde hem Fourier dönüşümünden hem Laplace dönüşümünden vazgeçip bunların yerine başka dönüşümler icat etmek zorunda kalacağız. Videoyu izledikten sonra mutlaka benim web sitesinden size göndereceğim linkten PDF dosyayı yani ders notlarını PDF olarak indirmeyi unutmayın. Ayrıca ikinci bir PDF daha hazırladım. Çözümlü örnekler bulunan içerisinde. O çözümlü örnekleri de indiriyorsunuz. Onları da çalışmayı unutmuyorsunuz.